mBlock ile yapay zeka çalışmalarına devam ediyoruz. Bu bölümümüzde sesli araba kontrollü bir oyun gerçekleştireceğiz birlikte. Ben zaman kazanmak açısından daha önce tasarımı oluşturup kodları yazdım. Şimdi bunları bunun üzerinden size anlatacağım. Öncelikle şu empty kısmına geldiğimiz zaman kostümlere tıklıyoruz. Siz burayı oluşturmak için burada kostüm ekle deyip boya bölümüne tıklayıp buradan bu tasarımı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bu ekran gelecektir. Daha sonrasında dikdörtgen oluşturup şu hattı kapatıp içerisinde doldur yapıp bu renkte, yani bu tarafların çim görünmesini sağlayacağız bu şekilde. Dikdörtgen oluşturduk boyutunu da ayarlayarak ve bunu kopyala yaptım. Aynen buraya yapıştırdım. İçeriye de gri bırakabilirsiniz veya gri renkte bir şey yapabilirsiniz. İkinci hamlemiz şu şekilde bir beyaz şerit oluşturmak, yol görüntüsü kazandırmak için. Bunun da zaten animasyon şekli vereceğiz az sonra. İleri geri şeklinde hareket etmesini sağlayacağız. Bu beyaz çizgi, düz bir beyaz çizgi oluşturup ortasını silebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Siz daha farklı yollardan yapabilirsiniz. Bunun kodları ise şu şekilde. Buna tıkladığımız zaman ileri geri hamlesi yapacak. Gördüğünüz gibi şu an tıklandığı zaman şu bulunduğu konumda, konumları şuradan kontrol edin. X ve Y şeklinde. Daha sonra sürekli tekrarla Y'si gördüğünüz gibi eksi 50 ve Y artı 50 arasında değişecektir. Biraz bekleyecek ki zaman kazansın. Şimdi bir deneyelim. Tıklayalım beyaz yeşil bayrağı. Gördüğünüz gibi bir animasyon görüntüsü kazandı. Şu şekilde. Kapatalım. Daha sonra diğer kodumuza girelim. Kedimizi yerimize alalım. Çünkü her tıklandığında zaten kedimiz ve arabamız değişecek. Araba ve kedi eklemeyi zaten önceki bölümleri takip ediyorsunuz. Ekle kısmından cat yazıp şuraya veya aynı şekilde araba içinde car yazıp istediğiniz kedi veya arabayı ekleyebilirsiniz. Kedinin kodlarına gelecek olursak öncelikle iki adet değişken oluşturdum. Ses ve yön. Yön de burada duruyordu. Ben yönü kapattım. Burada görünmesini istemiyorum. İki adet yön belirecek burada. Kedimiz solda veya sağda belirecek. Önce bunun kodlarını yazdım. Şimdi burayı anlatayım size. Tıklandığında başlayacak ve sürekli tekrarlayacak. Şu yön kısmı aldığımız zaman yönü yap şeklinde buraya koyacağız. Şuradan seçip yön deyip matematiksel işlemlerden 1 ile 2 arasında sayı tut. Bunu 1 ile 10 diyor. Biz bunu alıp 1 ile içerisine tıklayıp 2 yazacağız. Daha sonra eğer ise şurada eğer ise alıp yine işlemlerden eşitliği alıp daha sonra yönümüz eğer 1 ise x ve y koordinatlarına dikkat edin. Şu an bulunduğu yer 1 mi 2 mi? Bu zaten 1 veya 2 şeklinde hareket edecek. Yönü 1 ise şurası x, yani şu küsür x'i 68, y'si 137. Eğer yön 2 denk gelirse otomatik sayı tutuyor bilgisayar.
2 gelirse de y'si sabit, x'i değişecek. Şu koordinatta buradan buraya gidecek. Ve şöyle bir ileti yayınladık. Bunu nereden yaptık? Şu olaylar kısmına gelip ileti yayınlandığında deyip buraya tıklayıp başa döndü iletisini koyacağız. Ve bu ileti yayınlandığı zaman kenara değip değmediğini kontrol edecek. Olana kadar tekrarla. Şu kısımdan olana kadar tekrarlayacak. Yani şu kenara eğer değerse bu kenara değene kadar ne yapacak? -1 y'sini değiştirecek. Yani aşağı doğru hareket edecek. Zaten eğer değerse başa dönecek. O ileti yayınlanacak ve başa dönecek. Şimdi biz bir de şurayı anlatalım. Yine başa döndü iletisini aldığımızda, yani başa döndüğü durumda şu kısma döndüğünde sürekli tekrarla deyip şu uzantı kısmından bilişsel hizmetleri eklemeyi unutmayın. Zaten bunun için uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Şu kısım ise sürekli tekrarla diyecek ve İngilizce olarak söylediklerimiz çeviri olarak şu kısma sese aktaracağız. Gördüğünüz gibi ben konuşurken later diye bir şey almış. Ve bu ses değişkeninin içerisine de oluşturduğumuz ses tanıma sonucunu zaten bu önceki çalışmalarda yaptığımız şeyler. Bunları biliyor olmanız lazım artık. Daha sonra gelelim arabanın kodlarına. Arabayı şöyle şuraya alayım. Kod bölümünü biraz büyütmek istedim. Burada yine araba için de aynı şekilde kediyle birebir kodlarımız aynı. Kedinin kodlarını tutup direkt arabaya atabilirsiniz. Ancak şöyle bir farklılık olacak. Hepsi aşağı kısmı sürekli tekrarla yapmayacak. Gördüğünüz gibi şu belli bir ileti yayınlama kısmında ve kenara değme kısmı olmayacak. Ve y'sinin değişmesi de olmayacak. Bunu arabaya atıp bunu tutup üzerine buraya sürükleyip bırakınca zaten burası çalkalanacak, sallanacak ve üzerine bırakabileceksiniz. Sadece 1 ve 2 şurası aynı olacak. Buradan x'in ve y'sini ayrı ayrı alacağız arabanın şu kısmı. Daha sonra sürekli tekrarla deyip bu kez neyi tekrarlayacak? Kedide olmayan kısım burası. Eğer sağ dersek, right dersek sağ tarafa geçecek, x'i sağda değişecek. Sağ tarafa gitmesi için gördüğünüz gibi y'si sabit yine. Left dendiğinde de şu kısım y'de 102'ye falan denk gelecek. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. X'te pardon. Sağ diyecek ve sol diyecek. Bu iki kısım. Daha sonra kedi değdiği zaman da bütün kodların durmasını sağlayacağız şu kodla. Siz buralarda ekranı durdurup kodları birebir yapabilirsiniz. Dediğim gibi zaman kazanmak açısından ben böyle bir yol izledim. Eksik kalan bir şey var mı bakıyorum. Empty zaten bu bizim kendi oluşturduğumuz kuklamız. Bu zaten bunu anlattık. Kedinin kodları burada mevcut. Şöyle burayı tekrar büyütelim. Kedinin kodları burada mevcut. Arabanınki de buralarda mevcut olacaktır.
Evet, bu kedimizin kodları, şurası da arabamızın kodları. Tekrar edelim. Bu kısmı zaten herhangi bir sorun yok. Kedi için iki tane yön belirleyeceğiz. Sağ veya sol gidecek. Bunun için otomatik kendi sayı tutacak. 1 gelirse X'i şurası, Y gelirse şurası. Daha sonra başa döndüğü iletisi yayınlanacak ve kenara değdiyse bundan sonra kenara değene kadar ne yapacak? -1 değiştirecek. Yani aşağı doğru yavaş yavaş ilerleyecek. Yavaş ilerletme sebebimiz, biliyorsunuz yapay zeka kodları 2 saniye sonra devreye giriyor. Ve bizim sözümüzü 2 saniye sonra algılayıp harekete geçirecek. Araba için tekrar açalım şu araba kısmını. Kenara çekeyim şurayı. Tıklandığında dedik yine yön 1 ile 2 arasında, yine buranın x ve y'lerini alabilirsiniz. Yerlerini bu şekilde değiştirerek. Siz burada gördüğünüz gibi x ve y durumları değişiyor. Genelde x değişiyor. Siz de burada kendiniz yapabilirsiniz. Right, sağ, left, sol. Bu sesleri aldığında da konumları buna göre değişecek. Dilerseniz bir çalıştıralım. Şunu yapmanın sebebi, right dediğim zaman muhtemelen telaffuzumuz gereği veya kaba bir R harfiyle başladığı için bu şekilde böyle algılıyor. Burada right ve soru işareti yazıyor, R büyük. Left'te de yine L harfi büyük ve bu şekilde çıkıyor. Bir çalıştıralım, daha net anlayalım. Left. Gördüğünüz gibi sola geçti. Right. Değmesini sağlayalım. Kodlar duracak. Gördüğünüz gibi. Kodlarımız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Left ve right'ta gördüğünüz gibi söylediğim cümleyi de çevirmeye çalıştı. Right kısmı bu şekilde çıkıyor. Telaffuz veya dil bir çeviri bir hata alıyor olabilir. Left'i de bu şekilde L harfi büyük şekilde alıyor. Siz de belki daha farklı alabilir. Siz de burada bu kelimeleri kullanarak, burada çıkararak söyleyebilir ve buna göre buradaki yazanı aynen buradaki koda eşitleyebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.